Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, "Türkiye ve Ermenistan arasındaki ilişkilerin normalleşmesi sürecini memnuniyetle karşılıyoruz. Bu genel olarak bölgesel durumu iyileştirmeye yardımcı olmalı" dedi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov resmi ziyarette bulunduğu Ermenistan'da mevkidaşı Arat Mirzoyan ile basın toplantısı gerçekleştirdi. Bakan Lavrov, Erivan ile Bakü arasındaki barış anlaşmasına yardım etmeye ve bölgenin hala karşı karşıya olduğu insani sorunları çözmeye hazır olduğumuzu yineledik. Ermenistan ile Azerbaycan arasındaki ilişkilerin normalleştirilmesi konusunda nihai anlaşmalara varılacağına dair şüphe yok ifadelerini kullandı. Lavrov, demiryolu güzergahı kararlaştırıldı. Karayolu güzergahı konusundaki müzakere süreci sona ermek üzere. Süreç basitleştirilecek ve Ermeni topraklarının egemenliğinin tanınmasına dayandırılacak. Burada herhangi bir belirsizlik olmayacak dedi. Türkiye-Ermenistan ilişkilerine de değinen Lavrov, "Türkiye ve Ermenistan arasındaki ilişkilerin normalleşmesi sürecini memnuniyetle karşılıyoruz. Bu genel olarak bölgesel durumu iyileştirmeye yardımcı olmalı" diye konuştu.
Году председательствует Ереван. У нас совпадение позиций по большинству мировых и региональных проблем. Договорились и далее координировать наши действия, в том числе на
Юбилейному году в Армении состоялось тридцать четвёртое заседание Межпарламентской комиссии. Завтра в России начнутся Дни культуры Армении в России. В Армении намечено провести Дни духовной культуры России. Нужно с удовлетворением выяснить, что за этот юбилейный год